Evet, ikinci sorumuz. Bir ayakkabı fabrikasında bulunan yirmi yedi tane işçinin her biri eşit sayıda ayakkabı üretmektedir. Bu fabrikada günde seksen bir üzeri iki tane ayakkabı yapıldığına göre iki yüz kırk üç gün sonra her bir işçinin ürettiği ayakkabı miktarını veren üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. O zaman iki yüz kırk üç günde toplam kaç tane ayakkabı üretildiğini bulmak için bir günde üretilen ayakkabı sayısıyla, yani seksen bir üzeri iki ile iki yüz kırk üçü çarparsak seksen bir, üçün dördüncü kuvvetinin karesi, iki yüz kırk üç de üçün beşinci kuvveti, üç üzeri sekiz, üç üzeri beş çarptığımız zaman tabanlara eşit üstleri topladık, üç üzeri on üç olur. Bu nedir? Toplam üretilen ayakkabı sayısıdır. Ee, yirmi yedi tane işçi vardı. Bir tane işçinin ürettiği ayakkabıyı bulmak için bunu yirmi yediye bölersek, yani üç üzeri on üçü üç üzeri üçe bölersek üç üzeri on olmuş olur. Şıklara baktığımız zaman üç üzeri on yok. O zaman şıklardan hangisi üç üzeri ona eşit oluyor? Bunu bulmak için A şıkkı dokuz üçün karesinin beşinci kuvvetinden üç üzeri ona eşit olmuş olur. O zaman demek ki doğru cevap A şıkkıymış.